Arkadaşlar sakin.
Sakiniz hocam.
Ben anlatamıyorum ki, derdimi de anlatamıyorum.
İstersen.
Farkı fark ettin mi?
Evet, fark ettim.
Daha program başlamadı mı arkadaşlar?
Sen fark ettin.
Çok iyi.
Berbat bir görüntü yönetmeni.
Zaten hiç kimsenin bilmediği bir şeyi seninle de paylaşmam.
Çeken arkadaşlar da farkı fark etti mi peki?
Ondan nefret ettim.
Kıramadığım için geldim ama bitmiyor.
Kendinizle ilgili bence ciddi bir özgüven probleminiz var. Onun için.
Bir görüntü yönetmeni var zaten. <laughs>
Sen hariç herkes ha?
Bir örnek daha vereyim mi? Çok anlamamış gibi bakıyorsun.
Ömrümün sonu deyince
<laughs> Sanki ortam böyle ciddi şeyleri konuşacak bir ortam değil gibi. Ben bir türlü konsantre olamıyorum. Birazcık amatör kaldınız yani.
Gerçekten henüz kurguda mı yani?
Ben neyin içine düştüm? Nasıl ya?